Gumball'un yeni sezonu olan The Wonderfully Weird World of Gumball 20 bölümüyle yayınlandıktan sonra seriyi baştan sona bir kez daha dikkatlice izleme fırsatı buldum. İlk izleyişimde gözümden kaçan onlarca farklı gönderme ikinci kez izlediğimde ortaya çıktı. Bazıları son derece zekice kurgulanmışken bazıları ise alakasız ama bir o kadar da eğlenceli şekilde eklenmişti. Bu videoda ise bu göndermeleri birlikte inceleyeceğiz. Daha ilk bölümde Gumball ve Darwin'in sağlıklı beslenmeye olan takıntılarıyla karşılaşıyoruz. Enerji içecekleri reyonunda içeriği incelerken Gumball listedeki uzun ve karmaşık bir maddeyi görünce bunu milyarderlerin çocuklarına verdikleri isimlere benzetiyor. Bu doğrudan Elon Musk'ın oğlunun ismi gibi gündeme oturan tartışmalı adlandırmalara ince bir göndermeydi. Bir kişi neden oğlunun adını X koyar ki? Hem güncel kültürel bir duruma değiniliyor hem de dizinin tipik alaycı mizahı kendini gösteriyordu. İkinci bölüm The Assistant'ta Nicole'un teknolojiyle olan bağı dikkat çekiyor. Bir market sahnesinde aracını sert bir şekilde durdurması, sinema tarihinde ikonikleşmiş Akira animesindeki motor sahnesine doğrudan bir görsel gönderme sunuyor. Benzer şekilde The Distance bölümünde Gumball ve Darwin'in ayrılmasıyla yaşanan depresif süreçte internet üzerinde girdikleri oyun bir dönemin fenomeni olan Club Penguin'in değiştirilmiş bir versiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Üstelik ilerleyen sahnelerde Gumball'un dizlerinin üstüne çöküp "Önümde eğil genç padawan" demesi Star Wars külliyatına ve karanlık tarafa geçiş ritüeline eğlenceli bir gönderme olarak dikkat çekiyor. Göndermeler yalnızca popüler kültürle sınırlı değil. İnternet mimleri de dizinin vazgeçilmez parçası haline gelmiş. The Thing bölümünde çocukların yüz değiştirme ameliyatıyla seçmek istedikleri yüzün herkesin sosyal medyada tanıdığı GigaChad ifadesi olması bunun en çarpıcı örneklerinden biri. Hemen ardından Richard'ın hafızasını canlandırmak için getirilen eşyalardan birinin One Piece'teki Luffy'nin hasır şapkası olması anime kültürüne yapılan saygı duruşu niteliğinde. Bu bölüm ayrıca Richard'ın zihninde ağız tapınağı aracılığıyla yolculuk yapılırken kullanılan görsel düzenlemesiyle de The Matrix'in ünlü silah sahnesini anımsatıyor. Dizi yalnızca uluslararası kültüre değil, internet tarihine damga vurmuş eski mimlere de yer vermeyi sürdürüyor. Örneğin Elmore okulunda düzenlenen bir partide That's the Wrong Number adlı ikonik videoya doğrudan atıfta bulunuluyor. Aynı şekilde Nicole'ün öfkesinden kurtulmak için yapılan aile gezisinde karakterlerin suratlarına yansıyan ifadeler Hide the Pain Harold mimiyle birebir örtüşüyor. Richard'ın bir sahnede Pepe the Frog'a benzetilmesi ise dizinin internet mimlerini oldukça yaptığını gösteriyor. Göndermelerin çeşitliliği yalnızca internet kültürüyle de sınırlı değil. 9.
Bölümde Darwin ve Gumball'ın bir fikir bulmalarının ardından ekrana gelen beyin patlaması mimi, 2000'lerin başında internetin en çok kullanılan görsellerinden birine dönüş sağlıyor. Yine bu bölümde Dragon Ball'dan alınan dans sahnesi ve Mortal Kombat karakterleri Scorpion ile Raiden'in kostümlerine bürünen kahramanlarımız, dizinin türler arası espri anlayışının en keyifli örnekleri arasında yer alıyor. 12. bölümde ise ünlülerin sıra dışı kostümleri üzerinden bir moda eleştirisi karşımıza çıkıyor. Lil Nas X'in beyaz elbisesinden Jared Leto'nun kendi kafasını taşıdığı kıyafetine, Billy Porter'ın kuş tüyü kanatlarından Rihanna'nın güllerle kaplı elbisesine kadar pek çok ikonik sahne hızlı bir şekilde parodileştirilmiş. Hatta Bad Bunny'nin beyaz güllü takımı aralarında en normal seçenek olarak öne çıkıyor. Bu görsel şölenin ardından 13. bölüm Fortnite danslarıyla biraz soluklanalım. Dizi internetin en çok tartışılan görsel fenomenlerinden birini de unutmuyor. Bu elbise mavi siyah mı yoksa beyaz altın mı sorusu Gumball evreninde yeniden karşımıza çıkıyor ve izleyici kendi yorumunu yapma fırsatı tanıyor. Siz bu elbiseyi ne renk görüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Darwin'in seçim yapmak zorunda kaldığı bir sahnede ise Kingsman filmindeki köpek testi yeniden yorumlanıyor. Ancak bu kez Darwin köpeği serbest bırakarak farklı bir yol seçiyor. Sezonun ilerleyen bölümlerinde göndermeler politik ve toplumsal düzlemlere de kayıyor. 19. bölümde Gumball'un zenginleşmesi üzerine Birleşik Krallık Kraliçesi Camilla ile tanışması, güncel monarşi tartışmalarına bir mizah unsuru ekliyor. The App bölümünde ise TikTok ve Instagram akımlarına yoğun şekilde yer veriliyor. Tortilla Challenge'dan New Jeans OMG dansına, Bottle Cap Kick Challenge'dan eski ve absürt internet trendlerine kadar birçok akım doğrudan sahneye taşınıyor. Yapımcıların bu sahnelerde trendleri yalnızca taklit etmekle kalmayıp, aynı zamanda mizahi bir eleştiri geliştirdikleri de görülüyor. Sonuç olarak The Wonderfully Weird World of Gumball yalnızca bir çocuk dizisi olmanın ötesine geçen bir yapım olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Dizinin her bölümünde farklı dönemlere, farklı kültürlere ve özellikle internetin hafızasına kazınmış fenomenlere yapılan göndermeler, onu yaşayan bir pop kültür arşivi haline getiriyor. İlk bakışta göze çarpmayan bu detaylar izleyicinin ikinci veya üçüncü izleyişinde fark edilerek yeni bir katman daha sunuyor. İşte bu yüzden Gumball yalnızca çocuklara değil, İnternet kültürüyle büyümüş, sinemadan animeye, mimlerden müziğe kadar geniş bir referans ağına aşina olan yetişkinlere de hitap eden çok katmanlı bir yapım olarak öne çıkıyor. Eğer bu tür detaylı incelemelerin devamını görmek isterseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.